Ama bak, yarın sabah açlıktan bayılırsam falan seni Fırat'a vermekten vazgeçmek zorunda kalırım. Hadi iç şunu.
İstemiyorum dedim.
Aa. Lütfen.
Dinlendin mi bari?
Aa, ne zamandır uyuyorum ben?
Tam olarak Cemil manyağının abimle sizi aynı geceyi geçirdiğini zannetmesi ve Nazlı diye bir kızı kaçırmasını anlatırken gözlerin kapandı, uyuyakaldı.
Hı. Vay canına.
Al iç, iyi gelir.
Sağ
Ya benim anlamadığım Cemil bu Nazlı'ya niye bu kadar taktı?
ol. Hı.
Sonuçta o da abim şirketinde çalışan sıradan bir kız değil mi?
Galiba sıradan bir kız olarak görmüyor kendini.
Nasıl yani?
Demek ki kız Fırat Akancı'yı takmış. Ben o kızı abinin yanında ilk defa sokak çocukları balosunda görmüştüm. Hiçbir anlam veremedim. Kız ciddiymiş demek ki.
Nasıl ya? İnanamıyorum ya. Abim... A- annem abimin düşmanları yüzünden öldü. O nasıl hayatında hiçbir şey olmamış gibi devam edebiliyor?
Sakin olur musun biraz? Ben sana abin kıza aşık demedim. Sadece Cemil öyle düşünmüş dedim. Hem abin söyledi Nazlı'yla sevgili olmadıklarını.
E madem öyle niye bu kadar üstüne düşüyor?
Aa, bilmez misin onu? Onun hamurunda var kadınları korumak. Şimdi o masum kızcağızın kendi yüzünden canı acıdığını görünce dayanamaz o. Sen hiç tanımıyor musun onu?
Bilmiyorum ki. Ya ben bu son olaylardan sonra abimi tanıyor muyum, tanımıyor muyum hiç bilmiyorum Sibel. Öyle öfkeliyim ki.
Aa, dur bakayım, dur dur telefon çalıyor.
Ay nerede?
Abin arıyor. Bir dakika dur. Efendim Fırat.
Sibel. Cemil'i bitirecek bir planım var.
Nasıl bir plan?
Allah Allah. Niye kapalı bunun telefonu ya?
Kimi arıyorsun kızım?
Nazlı'yı. Sabah aradım açmadı, geri de dönmedi. Şimdi de telefon kapalı diyor.
E arar o seni canım. Belki de yoldadır, eve falan gidiyordur.
Alacağın olsun Nazlı. Görüp de aramadıysan yedim seni kızım.
Hadi gel biraz dans edelim.
Lütfen iyi değilim.
Hadi ama. Kırma beni. Bak belki de bu son gecemiz.
İstemiyorum dedim. Ya ben ne yaptın bana?
Hiçbir şey yapmadım. İkimiz için de işi biraz rahatlattım.
Börek. Taze, ev yapımı börek.
Kolay gelsin. Kaça börekler?
Ee, üç lira.
Hepsini sar.
Burası benim yerim.
Öyle mi? Affedersin.